Ki bakın ileride çok daha vahim tablolar çıkacak ortaya ki toplu mezarlar çıkacak. Binlerce insan toprak altında şu anda. Şimdi bütün bu tabloyu Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin e, probleminden dolayı bir türlü çözemiyor B M. Avrupa Birliği de çözemiyor. NATO da çözemiyor. Hepsine eleştiri getirmemiz gerekiyor. Şangay İşbirliği Örgütü, işte saydığım diğer uluslararası örgütler, e, NAFTA, bunlar ticari kuruluşlar elbette ama diğer taraftan BRICS dediğimiz kuruluş, herkes bunlardan bir şey bekliyor ve hepsi sessiz. Bir T sekizden bugün bir şeyler çıktı. Yani demek ki bakın ulusüstü yapılar bitmiş.
Evet.
Ha demek ki o zaman bölgesel yapılar oluşturulup koalisyonlarla şu Gazze'deki ateşin söndürülmesi lazım. Askeri çözüm demiyorum, yanlış anlaşılmasın. İnsani müdahale harekatı askeri bir faaliyet olmakla beraber ama kısmen daha da çok aslında bir yardım faaliyetidir. Bunu çok yaptı dünyada bir takım ülkeler. Amerika Birleşik Devletleri istediği yer ve zamanda istediği yere kuvvet projeksiyonu yapabiliyor. Yani Irak'ta bunu yapabiliyor. Yaptı iki defa. Afganistan'da yaptı. E, Libya'da yaptı. Somali'de yaptı. NATO ile veya da kendi başına. Ha demek ki isteseler bu bölgeyi de bir şekilde yapabilirler. Ben de diyorum ki A B'siz, A B D'siz, NATO'suz, B M'siz çözümler gerekiyor buraya. Buradan aldığımız derslerden bir tanesi bu. Önümüzdeki yüzyıllarda artık bu saydığım ulusüstü yapılar e, iflas etmiş olacaklar. Sadece Gazze'de olan biten mesele yüzünden. Onun için bu çözüm yöntemlerini uygulamadığınız sürece yarın bakacaksınız Balah bölgesindeki diğer kamplar bombalanacak. Zaten e, İsrail'in bu bölgede yapmış olduğu şu anki askeri taktik de şudur. Kuzeyi boşalttı. Ortadaki Gazze merkezini boşalttı. Balah'tan tasarruf etti. Kuzey ordusunu Hizbullah'a angaje etti ve kalan bütün birliklerini şuraya yığdı. Şu bölgede. Refah'a yapılacak kapsamlı kara harekatının hazırlıklarını yapıyorlar. Kısmen gir çık yapıyorlar ama kapsamlı bir harekat yapamadılar. E nerede o zaman ateşkes?
Bir de hocam ilk başta Refah'ı zaten işaret etti, etmediler mi? Güvenli bölge oraya gidin diye.
Tabii.
Yani o da ayrı bir mesele. Ona da kimse ses çıkarmadı.
İşte bütün bu anlattıklarımızdan şunu çıkartmak gerekiyor. Kuzeydeki, Gazze'nin kuzeyinde Hamas'ın bir takım tesisleri vardı, karargahları vardı. Boşalttı. Tamam, boşalttılar. Nereye geldiler? Gazze'nin merkezine. Orayı da boşalttılar. Nereye geldiler? Bala üzerinden Han Yunus'a. Dediler ki Hamas orada da var. Refah bölgesine gidin dediler. Yani nereye gidin dedik dedilerse gittiler oraya bombaladılar.
Yani Mısır'a, Mısır üzerinde bir planları var mı sizce?
Ee, şimdi tabii İsrail'in büyük projesinde Sina Yarımadası da dahil ama o tabii ikinci aşama.
Evet.
İlk aşamada bütün bu e, bölgede, yani Gazze şeridindeki kısa dar bölgede iki milyondan fazla Filistin halkının e, ya gemilerle, biraz önce ifade ettiğim gibi üçüncü bölgelere aktarımı planlar içerisinde yer alıyor. Planın bir tanesinde de Mısır'daki Sina Yarımadası'ndaki çöller yer alıyor. Orada bir habitat şu anda kurmak mümkün değil. İklimden dolayı ve coğrafyadan dolayı. Ama şöyle yapabilirler. Bir miktarını denizden, bir miktarını karadan Sina çöllerine aktarıp Sina çöllerinde bir habitat kurmak için, yani yerleşime müsait alanlar açmak için o zaman Amerika kesenin ağzını açar.
Hı.
Der ki ben burada size bir şehir kuracağım. Ondan sonra buradaki Filistinlerin işte bir milyonunu buraya aktarın. Geri kalan bir milyonunu da ben işte Suriye'ye aktaracağım ya da X ülkelere aktaracağım.
Peki Filistin halkı bunu kabul edecek mi?
Elbette etmeyecek ki bu gündeme geldi.
Etmeyecek.
Filistin halkı zaten bu planı kabul etmediği için orada e, İsrail bombalamasıyla karşı karşıya kalabiliyor. Göğsünü siper, siper ediyor. Ama şu var bakın. Bundan sonra olacak bitecek hikayelerden bir tanesi de şu olacaktır çok büyük ihtimalle. Burada Hamas kısmen örtülü veya gizli ya da aleni İsrail birliklerine çok büyük zarar veriyor. Çok büyük zayiatlar verdiriyor. Kimisi yansıyor, kimisi yansımıyor.
Evet.
İsrail en nihayetinde eğer Amerika Birleşik Devletleri'nin hala şu anda gündemde olan planını e, evet uygulayacağım derse eğer, Hamas ilk savaşın evresini kazanmış olacak.
Hmm.
Onun için zaten İsrail savaş kabinesindeki o işte ekip ya da savaş kabine dışındaki Smotrich ve Ben Gvir dediğimiz aşırı radikal Yahudi gruplar, grup liderleri kesin kez bunu kabul etmeyeceklerini açıkladılar.
Evet.
Çünkü Hamas'ın ilk e, şöyle söyleyelim, İsrail'le masaya oturduğu anlaşmalar e, ne zaman yapıldı? Şöyle söyleyeyim, yirmi üç Kasım zannedersem e, iki bin yirmi üçte ilk takaslar yapıldığında ilk defa Hamas İsrail devletiyle e, en azından eşit statüde bir karşılıklı masa kurdular. Şimdi birkaç masa kuruldu. Şimdi bu son masa e, Hamas'ın çok büyük bir politik, politik zaferi gibi e, aslında ortaya çıkacak bir zafer. Onun için karşı tarafta bunu bir şekilde kabul etmiyorlar. Yani plan büyük.
Evet.
Plan buradan da büyük aslında. Şimdi Gazze'deki olanlar tabii sadece Gazze'de kalmayacak. Bunun sürüklenmesi söz konusu coğrafyada. Nereye sürüklersiniz siz bu savaşı? İsrail'in yerine düşünüyorum şu anda. Kuzeye sürüklerim. Ne var orada? Hizbullah var. Lübnan var. Lübnan'ın tamamı projenin içerisinde.
Hı hı.
Şimdi dolayısıyla kuzeydeki merkez ordusuna dokunmadı biliyorsunuz. Pardon, kuzey ordusuna dokunmadı.
Hı hı.
Kuzeydeki İsrail güçleriyle Güneydeki, Lübnan'ın güneyindeki Hizbullah güçleri yarın öbür gün çok sıkı bir angajmana gireceklerdir diye tahmin ediyorum. O yüzden savaşı e, Lübnan'ın güneyine sürüklemesi söz konusu. Diğer taraftan nereye sürüklenebilir? Güneye doğru sürüklenebilir ya da Mısır'a doğru sürüklenebilir. Şimdi Mısır orada çok büyük bir yığınak yaptı şu bölgede. <clears throat> Özellikle kapıyı tutmaya çalışıyor. Yukarıda Hizbullah, İran destekli orada mevzileniyor. Alt tarafta Husilerin bulunduğu deniz alanlarına, Kızıldeniz'in güneyinde bir <clears throat> cephe var. Bu cepheleri savaşı sürükleyebilir. Sürüklerse işin içerisine başka aktörler de girer. Aktör çokluğu bir harpte coğrafi olarak bölgesel savaş demektir. Bölgesel savaş içerisinde küresel güçler girerse eğer işin içerisine Çin gibi, Rusya gibi, Amerika gibi, İngiltere gibi dünya savaşı demektir.
Evet.
Acaba İsrail bu sürüklemelerle, yani Lübnan'a doğru savaşı yaymak, Mısır'a doğru yaymak ya da Husilere, Soma, e, güneydeki Yemen'e yaymak suretiyle bir bölgesel e, ölçekte savaş, mütakiben küresel ölçekte bir savaş mı arzu ediyor?
Bunu mu hedefliyor?
Onun için bütün planlarını İsrail şuna göre yapıyor. Bu bölgede İsrail sonsuza kadar yaşayacak. Hiçbir etnik başka grup olmayacak. Buna Filistinler de dahil olmak üzere. O yüzden biz hep altmış yedi sınırları diyoruz ama hı hı hı. maalesef altmış yedi sınırları bile şu anda e, çok da pratik hayatta e, uygulanabilir gibi gözükmüyor. Özellikle İsrail'in bu dayatması yüzünden. Amerika'nın ve Avrupa'nın İsrail'e olan desteğini kesmesi için bir takım şeyler yapılabilir. Amerika Birleşik Devletleri'ne karşı e, özellikle küresel pasifik gücü olan Çin'in bir takım e, yöntemler kullanmak suretiyle Amerika'nın özellikle İsrail yapmış olduğu doğrudan desteği kesme durumu olabilir.
Hı hı.
Ama Çin bu konuda hep eleştiriyoruz. Maalesef çok pratik hayata aktaracak şeyler yapmıyor.
Yapmıyor.
O da bizim aslında bu savaşı maalesef bu şekilde izleyip devam etmemize sebep oluyor.
Peki bu
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.